Aa, böcek.
Dışarıya çıksın.
Yani ormanda büyümüştün sen.
Hayır, ormanda bir de öyle bir şey yok. Bizde yılanlar var. Yılanlardan ben korkmuyorum. Trin!
Ay.
Gitti şimdi.
Evet, bugün ne yemeği yapacağız?
Kalinka, kalinka, kalinka maya.
Bu muydu yemeğin ismi?
Yani hayır, sadece şey anlamda yani.
<laughs> Çok net hayır.
<laughs> Türk yemekleri değil de Ukrayna yemeği yapacağız bugün.
Evet. Çünkü Türk yemekleri yapsak çok ilgi çekici olmaz zaten.
Çiğ köfte yaptık zaten.
Evet.
Ama Ukrayna yemekleri baktık. Vişneli mantı yaptık. Bütün bizim takipçilerimiz yapmaya başladı. Bize fotoğrafları gönderiyorlar. Şöyle böyle olmuş, çok lezzetli. Çok memnun olduk bu arada arkadaşlar.
Harbiden yazıyorlar bu arada.
Evet.
Kendi kendine ölmüyor yani. Vallahi gördüm.
Vallahi yazıyorlar.
Yazmışlar yani.
Sıkıntı yani. O yüzden bugün bir şey yapacağız. Dur, onun ismi.
Varan 2.
Hayır hayır hayır.
Varan 3.
Hayır. Annemin yaptığı en lezzetli sırniki. Bu arada sırniki hangi kelimeden yaptığını biliyor musun? Peynir. Ama peynirle...
Aa, yine fikir geldi.
Ben şu anda arkadaşlığım bir yaşıma daha girdim. Sırniki kelimesi nereden kaynaklandı sana şimdi anlatacağım. Türk kökü varmış. Sır kelimesinden geçiyor. Sır kelimesi...
Lor peynir olduğunda lor peynirden yapıldı. Ama bizde lor peynir peynir değil.
Aşkım sen beni anlamadın değil mi ama?
Anladım.
<laughs> Anlamamış olabilirsiniz ama ben anladım.
Alevli şortum birazcık göze çarpıyor olabilir ama çok sıcak arkadaşlar ya.
Malzemeleri çıkartalım.
Aha, yine benim sınavım başladı, hadi bakalım. Malzemeler ne?
Lor peynir bir.
Lor peynir. Sen siyah.
Ben beyaz. Birlikte.
Oraya.
Oreo ve Beşiktaş. Lor peynir bir tane.
Lor peyniri neredesin?
Hadi oynayalım lor peynirli.
Aa. Bakalım. Bu mu?
Yok, yok canım, bu şey.
Geç, bu peynire pek benzemiyor zaten. Aha, vallahi buldum. Gerçekten buldum. Sen kesinlikle söylemedin.
Güzel koku. Lor peyniri aldım. Kapatabiliriz şimdilik.
Güzel kokmuyor bu arada.
Lor peynir mümkünse tuzsuz olmalıdır.
Hı hı.
Çünkü bu tatlı bir şey ama şeker. Şeker bu taraftan. Böyle toz şeker. Un. Oy! Düşmüş.
Oy.
Kuvark var ya, kuvark, kuvark, mark, bilmem ne.
Hı hı.
Kuva, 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 kuva.
Kuvak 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 var.
Tak, короче, sevgilim. Lütfen sen erkek olduğun için çok rica ederim. Bu kavanozu açar mısın? Ben hayatta açamam ki.
Tabii ki. Hangisiydi? Bu mu? Erkeğin şimdi nasıl açacak biliyor musun?
Çıkaracağım. Aç bakalım nasıl açacağım.
Açamıyormuşum bu arada. Bıçak.
Açabileceksin tabii ki. O.
Kesinlikle önceden açmadım.
La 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 la.
Günleri, ayları.
Yılları saydım, bir tek seni sevdim. Bu şarkı hep şey söylüyordu. Biz ilk buluşlarımızda hep bu şarkı söylüyordu. Bostanlı'da gezerken bilmem neler. Ondan ilk duyduğum şarkıyı da buydu. Kim söylüyor bunu?
Şimdi
Gerçek hayatta hiç duymadım bu arada. Bir tek senden duydum.
ben de bilmiyorum ki.
Arkadaşlar bilen varsa yorumlara yazabilirsiniz.
Bilen bilir.
Hadi kiraz mevsimi ta tam tam.
Kiraz mevsimi ve Bilir misin?
Ki Kiralık Aşk yok aşkım, bu farklı böyle. Kiraz mevsimi başka, Kiralık Aşk başka aşkım yani öyle ya, çok ayıp ama. Türk dizi mi? Hayır hayır, ağlama ağlama ağlama. Oh benim bir tanem.
Ama ben yaz dizilerini izlemedim, bilmiyorum.
Ama Bodrum'u izledim, izledim.
Doğru.
Ateş, ateş.
Bodrum Masalı güzeldi.
Değil mi? Hoşuna mı gitti?
Hı hı.
Öyle. Oy. Niye güldün?
<laughs>
<laughs> Sonra atalım bunu.
Yumurtanın kırılacağını zaten biliyorsun. Yumurta kırılınca niye oy diye korkuyorsun ki?
<laughs> Bilmiyorum sizi.
Ama zaten belli değil mi?
Alması lazım. Nasıl diyorsunuz? <laughs> Evet, kıvamı alması lazım.
Kıvamı alması lazım.
Teşekkür ederim Kadir Bey hocam benim. Karıştırmaya devam edebilirsin canım. Çok güzel oluyor sen de, helal sana. Bak bak ne güzel kıvam oluyor böyle. Böyle bir yemek kaşığı un.
Yapacak övgü bulamayıp ne güzel karıştırıyorsun dedin ya.
Bizim şey mükemmel şey tavayı falan gösterir misin arkadaşlarımıza?
Nerede o?
Dolaptan.
Sen misin
<laughs> Hangi dolapta bil bakalım.
Hangi dolapta?
<laughs> Arkamda.
Evet tamam.
Şey. <laughs> Bu değil bir tanem. Sherlock Holmes yine. Sherlock Holmes.
Çekmecede mi yani?
Aa, çekmece mi o? Bak bana laf soktu arkadaşlar. Ben Türkçe bilmiyorum. Dolap değilmiş. Çekmeceymiş. Охуеть, блядь, как вкусно, aşkım.
Kaktüs de mı?
Охуеть, как вкусно.
Oo.
Arkadaşlar, короче, bunu böyle karıştıktan sonra bunun tadına bakıyorsunuz. Ne için? Un var mı? Yeterli mi? Şekerler yeterli mi? Yoksa daha fazla şekerli seviyorsunuz? Benim için güzel.
İyi güzel.
<laughs> Niye yüzün böyle yaptın? Dur.
Güzel güzel.
Sen daha anlayamadın. Подожди, sen ты подожди birazcık, подожди, еще рано. Поперед батько в пекло. Bu arada çok lezzetli olur. O kadar hoşuna gider ki.
Hı hı.
Bak.
Hı hı.
Çünkü ellerin ıslakken bir şey olmaz onlarla. Böyle kalp yapabilirsin.
Oo.
Ben genelde yuvarlak yapıyorum.
Hı hı.
Taks. Şimdi ben anladım, birazcık un az. Niye? Çünkü şey oluyor. Un az işte. <laughs> Yapıştırıyorsun. <laughs> Ay benim bir tanem. Ah yerim ben seni. Tırın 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 tırın.
<laughs> Ellerim şey olunca çok triggerlanmaya başlıyorum deli gibi.
Aşkım.
Ellerim biraz şey oldu, şimdi ellerimi yıkamaya gidiyorum.
<laughs> Tamam aşkım. Güzel mi?
Oo, çok güzel olmuş.
Şimdi bu birazcık buraya dursun. Tavayı böyle alıp yağ koyuyoruz. Sonra ısıttıkça bunları böyle koyuyoruz. Bu arada herhangi bir tava olabilir. İlle ki böyle olmayabilir yani.
Hı hı.
Bir dakika sonra çıkartacağız. Yani bir dakika için şarkı söylemek ve dans etmek için zamanımız var.
Seni.
Dolandırma. Yok, hangi öyle bir şarkı vardı?
Mağdur organizatörlerin basın sözcüsü mü?
Ne demek o aşkım? Öyle bir şey bilmiyorum ben. Nasıl kokuyor? Güzel mi? Güzel mi kokuyor?
Gerçekten güzel, lezzetli kokuyor.
Sen şimdi bir de ne oh diyeceksin ki ah Nastüşam lütfen her gün bana böyle bir şey yapar mısın lütfen? Böyle diyeceksin.
Nastyuşam kısmını eminim de.
Karoçe arkadaşlar bunu neyle isterseniz yiyebilirsiniz. Reçel olabilir, üzerinde koyabilirsiniz, bal olabilir. Sadece şeker koyup yiyebilirsiniz. İki sandalye getirir misin canım? Teşekkürler.
Tamam.
Arkadaşlar karoçe dediğim gibi bunu reçelle yiyebilirsiniz üzerine koyup.
Bu ne?
Sade yoğurt. Karoçe sade yiyebilirsiniz böyle. Üzerinde şeker koyup yiyebilirsiniz. <laughs> Bak nasıl kokuyor. Reçelle, balla. Bu arada istersen bal üzerine koyabilirim.
Yok.
Lor peynir genelde tuzsuz olmalıdır çünkü tatlı bir şey.
Hı hı. Lor peyniri, yumurta, bir de şeker var, un var.
Un.
He, yine tatlı ve tuzlu karışımı bir şey oldu. Bakalım.
Ama lor tuzsuz aldım ben. O yüzden sıkıntı olmaz sevgilim.
He. Hı hı.
Vallahi lezzetlidir. Benim hoşuma gitti vallahi yerim.
Güzel, lezzetli. Hı hı.
Tadına bakmak zorunda tadına.
Hı hı. Güzel.
Emin misin?
Hı hı.
<laughs> İnanmadım birazcık ama.
Böyle tatlımsı bir tadı var gerçekten. Böyle künefeye benzeyen bir tadı var.
Hı hı.
Vallahi midem bulanacak diye çok korktum ama kolay kolay yemek beğenemiyorum maalesef. Öyle bir şeyim var.
Evet. Ben çok beğendim. Evde yapılıyor. Ukrayna geleneksel yemeği ve gerçekten her aile yapar.
Hı hı.
Ve bu yani Türkiye'de aldım ben bu ürünleri ve gerçekten en benzer bu oldu.
Hmm.
Galiba lor peynirli tuzsuz olması çok önemlidir aşkım.
Evet.
Çünkü o kadar lezzetli olmayabilir. Tuzsuz olmalıdır.
Tuzlu olsaydı muhtemelen ben yiyemeyecektim bunu zaten.
Evet ama çok güzel oldu.
Ben beğendim vallahi.
Gerçekten annemin gibi yaptığı yani Ukrayna'daki gibi oldu.
Hı hı. Ben beğendim, evet.
Bence değil mi?
Ya böyle şekerli bir tadı var. Daha çok böyle tatlı diyebiliriz bunu aslında. Tatlı.
Bu tatlı. Tatlı zaten.
Tatlı değil mi?
Desert gibi.
Ben ne ki yeni bir şey keşfetmişim gibi. Ama tatlı gibi gelmiyor işte. Un mun deyince, yumurta cartı deyince.
Yani bizde yemekler böyle unla.
Unla munla yapılıyor yani ama güzelmiş, beğendim. Tatlı yani. Tatlı bir, güzel bir tatlı.
Tavsiye ediyor musun?
Evet, ediyorum. Bunu aynen uygulayabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, vişneli mantı gibi.
Ama vişneli mantı birinci sırada, bu ikinci sırada. Diğeri neydi? Bir şey daha yaptırmıştık.
<laughs> Moloko.
Malakoy çok...
Tamam.
Ama bu iki.
Ben bu birinci yeri bunu bu Ukrayna'nın yemeğim en sevdiğim yemek budur, sırniki olanı.
Sıranın iki.
Evet, bir de farklı farklı yapılıyor. İsterseniz onun içine kara üzüm koyabilirsiniz. Kuru yemiş var ya, kara üzüm içine koyuyorlar.
Hı hı.
Öyle.
Kara üzüm değil mi? Evet. Ya tatlı, evet, güzel bir tatlı, ben beğendim.
Evet.
Aslında çok da basit, yapması çok basit aslında.
Ha, 5 dakika içerisinde yaptık.
Evet.
İşte tavada pişirme 5 dakika arkadaşlar, bu çok güzel bir şey. Hatta sizin misafirler gidiyor, geliyorsa yani 5 dakika içerisinde bunu yaparsınız, onlar şok olurlar. Aa, bu ne ya?
Aa, sırniki yapmışlar bana.
Aa. Peynir, yumurta, bir de siz seviyorsunuz lor peynir falan ha?
Lor peynir, evet. Lor peyniri böyle tatsız bir peynir aslında. Tuzsuz, tatsız bir peynir.
Evet.
Komşular da çok beğendi herhalde. Tarifini istiyorlar.
Çocuklara ikram edelim mi?
Evet, verelim çocuklara bari.
Siz de ikram ediyorlar ya komşulara falan filan.
Hı. Sizde yok mu o?
Edelim. Yok.
Çok net değil mi böyle hani?
Bizim işte komşumuz bir şeyler veriyor dedeme falan. Yani dedem çok mutlu oluyor o zamanlarda. Biz de bir şeyler veriyoruz. Patatesleri mesela. Çünkü yani binlerce patatesleri ekliyoruz, daha sonra yemiyoruz. Yıllardır yiyoruz ama her yılda yeni ekliyoruz. O yüzden şey dağıtıyoruz falan köyümüzde. <laughs> İşte biliyor musun? Televizyonda bize kola yasaklamış yani. Sonra bakıyoruz lıkır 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 kendi kendi içiyor.
Harbi mi diyorsun?
<laughs> Bir gün de gördük, evet.
Oo. Sizde burger falan var mı? Kırım'da.
Şey var, Burger King var, McDonald's yok çünkü şey yasak.
Aa, Moskova'da?
Aa, Moskova'da var tabii.
Hepsi var.
Hepsi var. KFC, Burger King, McDonald's.
Birazdan kafeye gideceğiz zaten. Artık kafeye çıkmaya başladık.
Yaşasın.
İki kuş gibi gidiyoruz kafeye, oturuyoruz. Sonra önünde çimler var. Çimlere oturuyoruz. Sonra hop geliyoruz buraya.
Evet ama çok güzel değil mi? Çok romantik, çok tatlı. Dün mesela ne oldu biliyor musunuz? Ona yaklaşırken baktık bütün çimlerde oturanlar aa korkuyorlar. Kalkıyoruz biz diyoruz Allah Allah ne oluyor?
Biz de içimizden diyoruz ki yani salaklara bak hani alt tarafı böcektir hani böcekten korktular falan zannediyoruz. Çimlerden kalkan insanlara.
Sonra böyle şeyler var ya, su yapanlar.
Hı hı.
Ben bilmiyorum onun Türkçe isimleri.
Ben de bilmiyorum ne tesadüf. Fıskiye fıskiye.
Yani fiskiye su vermeye başlıyor. Sonra Kadir kalkıyor, kaçıyor, kalk kalk, ben kalkamıyorum, böyle oturuyorum, biliyorum.
<laughs> Ben de kaçtım. Dedim herhalde kaçar o da zaten. Ormanda büyüdün ya sen. Ormanda kaçmayı öğrenmişsindir diye düşündüm. Bir kaçtım, sen kaçmadın ama geri geldim. Kaldırırken birazcık üstümüze geldi ama.
<laughs> 8 ay içerisinde beni alıştırdı işte, elleri veriyor, kaldırıyor bilmem neler falan. Ben alıştım, kalkamadım işte, ne yapayım.
Panik anında ben direkt kalk kalk dedim, kaçtım.
<laughs> Kaçtı bıraktı sonra kalk kalk kalk, ben böyle oturuyorum.
<laughs> Ama şey çok komik değil miydi? Biz çimlerde otururken bir anda böyle o şeylerin bir anda fıskiyeler bir anda yukarı kalktı.
Evet.
Hani biz fıskiyeler bir anda su fışkırırsa bu kadar korkmazdım. Fıskiyeler bir anda yukarı çıktı. Herkes böyle önümüzdekiler falan kaçmaya başladı. Allah'tan şöyle bir sistem varmış. Su fışkırtma işlemi yavaş yavaş orada başlıyor, bize doğru geliyordu böyle.
Evet.
Bildiğim böyle hani izliyoruz böyle, bize gelmesini izliyoruz böyle yavaş yavaş.
Evet.
Sonra kaçtık hemen. Güzeldi.
Evet.
Şimdi yine oraya gideceğiz bakalım, inşallah yine ıslanacağız.
İnşallah. <laughs> Короче, ребята.
Kaçtı? 9'u 40 geçe.
Evet, 9:40 gece.
Evet, 9'u 40 geçe falan sular başlıyor orada.
Bakalım. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Bu arada Like, комментарий, подписку не забывай.
Kommentari, papisko. Ne забывай.
Yani işte orada zinzilin var.
Hı.
Böyle bunu basabilirsin. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Mutlaka deneyin. Gerçekten çok lezzetliydi.
Lezzetli, lezzetli.
Evet.
Bakın kalp şeklinde bile yapmış. Bakın kalp, kalp yapmış ya kız.
Aa, senin için canım benim.
Böyle çok belli olmadı ama şöyle.
Evet, kalp.